Takvim yaprakları on beş Temmuz iki bin on altıyı gösteriyordu. Daha önce on yedi Aralık'la, Gezi Parkı'yla ve türlü ekonomik saldırıyla amaçlarına ulaşamayan karanlık eller bu kez gözünü ülkenin bekasına dikmiş, demokrasiyi hiçe sayarak darbeye kalkışmıştı. Türkiye o gün tarihin en uzun gecelerinden birini yaşadı. seksen milyon tek yürek olup meydanlara inerek vatanına sahip çıktı. Gözü dönmüş FETÖ'cü askerler ellerinde Türk bayrağı olan masum sivilleri ateşe tuttu. Üstlerinden bomba yağdırdı.
İstanbul'da her iki köprüde Anadolu'dan Avrupa'ya geçiş yönünde trafiğe kapatılmış durumda bir süredir.
Sıkı yönetim. Sıkı yönetim abi. Kapat.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım ve bunların o azınlık grubu tanklarıyla, toplarıyla gelsinler, ne yapacaklarsa halka orada yapsınlar. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
Türk Silahlı Kuvvetleri, yurtta sulh, cihanda sulh ilkesinden hareketle yönetime el koymuştur.
Ateş ederek geliyor, ateş ederek geliyor. Bütün insanlar ateş ediyorlar.
Şehitler verdik. iki binden fazla kişi gazi oldu. seksen milyon bir yandan yasa boğulurken bir yandan da dünyada örneği olmayan bir mücadeleyle vatanına sahip çıkarak tarih yazdı. Bu sefer yirmi yedi Mayıs'ta, on iki Eylül'de ve yirmi sekiz Şubat'ta sevinenlerin hevesleri kursaklarında kaldı. Anadolu bir kez daha bağrından kahramanlar çıkardı ve halk vatanına sahip çıktı. O kahramanlardan birisi de Ömer Halisdemir. Komutanından aldığı emri gözünü kırpmadan yerine getirdi ve darbe girişiminin bastırılmasında canı pahasına kahramanlaştı.
Onun ve diğer kahramanlarımızın kararlı duruşu olmasa belki de on beş Temmuz'da hainler emellerine ulaşacaktı. Şehadet şerbetini içerken arkasından binlerce Ömer Halisdemir'lerin geleceğinden emindi hiç şüphesiz. Türkiye'nin en karanlık gecesini destana çeviren kahramanlarımızdan Ömer Halisdemir'i gelin yakından tanıyalım. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Niğde'nin Bor ilçesine bağlı Çukurkuyu beldesinde dünyaya geldi. Çocukluğunu da burada geçirdi. Ömer çok başarılı bir çocuktu. Hayvanları ve doğayı çok seviyordu. Okuduğu bütün okullarda parlak zekasıyla hep bir adım öne çıktı. Okuldan eve geldiğinde ya da boş zamanlarında babasına yardımcı olmak için çobanlık yapıyordu. Büyüyünce de hep ailesine destek çıktı. Babası oğlunu şu sözlerle anlatıyor. Benim en çok güç aldığım, destek aldığım çocuğumdu. Nasıl ki çocukken işte güçte en büyük yardımcımsa meslek sahibi olduğunda da en büyük destekçim oldu. Kardeşlerini çok severdi. Onlar için çok şey yaptı. Bütün kardeşlerine sahip çıktı. Beni ayakta tutan o çocuktu. Okullarını başarıyla bitiren genç Ömer, içindeki vatan aşkıyla asker olmayı seçti. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında piyade astsubay olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'ne katıldı, yurt içinde ve yurt dışında görev yaptı. Bu arada evlendi. Elif Nur ve Doğan Ertuğrul adında iki çocuğu oldu. Ve şehadet. Makam aracı üç araç tarafından sıkıştırılan Özel Kuvvetler Komutanı Zekai Aksakallı pusudan kurtulmayı başardı. Kalkışma olduğunu anlayan ve Özel Kuvvetler Karargahı'nda ele geçirilmek istendiğini öğrenen Aksakallı en güvendiği adamı aradı ve karargahtaki nöbetçi subaylara ulaşmaya çalıştı. Güvendiği askerlerine silahlarını alarak komutanlığın önüne gelmelerini söyledi. Zekai Paşa karargahı aradığında darbeci Semih Terzi'nin ben oraya geliyorum, kışlanın emniyetini sağlayın. İçeriye komutanlardan kimseyi almayın, gerekirse ateş edin emri verdiğini öğrendi. Sonrasında Astsubay Ömer Halisdemir arayan Zekai Paşa,
Sana vatanımız ve milletimiz adına tarihi bir görev veriyorum. Tuğgeneral Terzi vatan hainidir. Onu karargaha girmeden öldür. Bunun sonunda şehadet var biliyorsun.
seninle yirmi yıllık beraberliğimiz var, hakkını helal et. Ömer Astsubay bu emir üzerine
Baş üstüne komutanım. Hakkım helal olsun. Siz de helal edin.
Semih Terzi sıfır iki on altı sıralarında helikopterlerle Özel Kuvvetler Komutanlığı'na geldi. Zekai Aksakallı'nın emriyle silahını eline alan Ömer Halisdemir karargah binası girişindeki ağaçlık alana saklandı. Helikopterden inip karargah binasına yürüyen darbeci askerlerin arasına karıştı ve silahını çekerek Terzi'ye üç el ateş etti.
Terzi yere yığılırken Halisdemir karargah binasının yanındaki ağaçlık alana doğru koştu. Bu esnada Terzi'nin yanında bulunan darbeci hainler Ömer Halisdemir'e on beş el ateş etti. Ağır yaralı halde bulunan Halisdemir'e ambulans gelmesine rağmen müdahale edilmedi. Bununla da kalmayan darbeci caniler Halisdemir'in ölmediğini anlayınca tekrar ateş etti. Darbeciler Ömer Halisdemir'in naaşını karargah önünde öylece bıraktı. Halisdemir'in vurduğu darbeci Semih Terzi ise GATA'ya götürülürken helikopterde öldü. Ömer Halisdemir'in babası Hasan Hüseyin Halisdemir oğluyla son konuşmasını şöyle anlatıyor.
on beş Temmuz gecesi. Evet. Nöbette olduğu anda. Bana deyişi şu. Baba, benim içerimde çok ağır bir sıkıntı var dedi. Sen buna nasıl bir tercümen var? Ben ne yapmam lazım dedi. Ben de dedim ki oğlum dedim. Önce bir su iç. Ondan sonra dedim bir Yasin oku. Ya Rabbi bana yardım et de dedim. Tekrar dedim ki ne oğlum hazırlığın var mı? Baba hazırım dedi. Oğlum öyle hazır olmaz dedi. Tam hazır alacaksın, elin göbeğinde olacak. Tamam baba dedi. Ben de korkma oğlum dedim. Korkma. Korkma Yaradan bizimle, korkma dedim.
FETÖ'cüler tarafından alçakça şehit edilen Ömer Halisdemir kırk iki yaşındaydı. Cenazesi çocukluğunun geçtiği Çukurkuyu'da defnedildi. Cenaze sırasında vakarlı bir şekilde dimdik duran Halisdemir'in babası
Ben onu vatana yetiştirdim, vatan istedi, vatana verdim.
sözleri hala unutulmadı. Kahraman şehidin kabri dört yıl içinde milyonlarca kişi tarafından ziyaret edildi. Binlerce çocuğa onun adı verildi. Gelecek nesillere adı kahraman olarak anlatılmaya devam edecek. Ve bundan sonra da adını minnet ve özlemle anmaya devam edeceğiz.